Hoş geldiniz. Merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar şu oyamız. Şimdi şuradan arkadaşlar şuradan bir örümcek yapıyoruz. Şöyle bak. Şuradan boncuk alıyorum. İki tane boncuk alıyorum. Şöyle arkadaşlar. Şimdi böyle. Şimdi beş tane beş tane boncuk alıyorum. Arkadaşlar şöyle oluyor bak. Şimdi şurada zincire düğümlüyorum. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Şimdi şöyle üç tane zincir çektim. Şu boncuğun arasından bir yaptım. Şimdi bir zincir çekeceğim arkadaşlar. İki tane boncuk alıyorum. Bir zincir çektim. Şimdi şu boncuğun arasında giriyoruz. Bak. Bir zincir çekiyorum. İki boncuk alıyorum. Bir zincir daha çektim. Şu boncuğun arasından alıyorum. Şimdi arkadaşlar bir, iki, üç tane zincir çektim. Şunun arasından gidiyorum. Bak. Bir zincir çektim. Bir örümcek alıyorum. Bak. Aldık örümceğe. iki boncuk alıyorum. iki boncuk alıyorum. Bir zincir çektik. Bir örümcek yaptık. Arkadaşlar şimdi beş boncuk alıyorum gene. üç beş boncukmuş.
Şimdi şuradan şu zincire üç zincir çekip şey yaptığımı ona düğümlüyorum. Bak bir, iki, üç tane boncuk e, zincir çektim. Şuradan bir, bir zincir çekiyorum arkadaşlar, boncuk alayım. iki boncuk, bir zincir, bir zincir çektim. iki boncuk aldım. Bir zincir daha çekiyorum. Şimdi şunu şuradan alıyorum. Bir zincir çektim. İki boncuk alıyorum. İkisini bir çektik. Bir zincir daha çektim. Düğümledim. Bir, iki, üç tane zincir çektim. Geri dönüşte buraya düğümlüyorum arkadaşlar. Bak. Bir örümcek yapıyorum. Arkadaşlar bir zincir çektim. İki boncuk koyuyorum. Bir zincir çektim. Örümcek yapıyorum. Şimdi arkadaşlar beş boncuk daha koyuyorum. beş boncuk. üç, beş. Şimdi şöyle geri dönüyorum. Şu zincire geri düğümlüyorum. üç zincir çektiğime. Bak. bir, iki, üç. üç zincir çektim. Geri buraya düğümledim. bir, iki, üç. Şimdi şunu da alıyorum. Bir zincir çektim. iki boncuk alıyorum. Bir zincir çektim. iki boncuk alıyorum. Bir zincir daha çektim. Şöyle. Bir zincir çektim. iki boncuk aldım. Şöyle. Bir zincir çektim. İki boncuk alacağım. Şimdi arkadaşlar iki boncuk aldım. Bir zincir çektim. Şuradan girdik. bir, iki, üç. Şimdi şuradan bir boncuk daha alıyorum arasına. Düğümlüyorum. bir, iki, üç.
Bak. İki boncuk alıyorum. Şimdi şuradan düğümlüyorum. Buraya boncuk koymuyorum. Bitiriyorum arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Arkadaşlar üstünü çekeceğiz şimdi. yedi tane zincir çektim. bir, bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. Bak. bir, iki, üç, dört, beş. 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 Şimdi arkadaşlar şuradan bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç.
Arkadaşlar oyamız bu. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay. Bay bay.